Bugün koruyucu meleklerin sana evrenin kalbinden gelen derin ve dönüştürücü bir mesaj getiriyor. Bu mesaj sadece sıradan bir sevgi çağrısı değil. Bu, kalbin yönünü değiştirebilecek kadar güçlü bir duygusal uyanışın habercisi. Hazır ol, çünkü içini sarsacak kadar yoğun bir aşk dalgası yolda. Hayatında yeni bir dönüm noktası başlıyor. Bu, yağmur sonrası ilk defa gökyüzünden süzülen güneşin altın ışığı gibi, karanlığı aydınlatan ve içini sıcacık eden o eşsiz an gibi. Meleklerin seni çevreliyor, sessizce seni izliyorlar. Onlar, içinden yükselen o zarafeti, sevgiyle dolu varlığını hayranlıkla gözlemliyor. Yaşadığın tüm zorluklara rağmen kalbinde hala ışık taşıman, onların gözünde büyük bir mucize. Ve bugün sana bu ışığın bir başkasının kalbinde nasıl yankı bulduğunu anlatmak için buradalar. Sana derinden bağlı bir ruh var. Seni koşulsuz seven, gülüşünü özleyen, varlığını kutsal bir hediye gibi gören biri. Yaptığın küçücük iyilikler, sade ve içten gülümsemen, insanlara gösterdiğin ince düşünceler, onun kalbinde yankı buluyor. Çünkü sen onun için sadece biri değilsin, ilhamın ta kendisisin. Ve o, senin güzelliğini yalnızca dış görünüşte değil, ruhunun derinliklerinde hissediyor. Sadece mutlu anlarında değil, en fırtınalı zamanlarında da yanında olmak isteyen biri o. Elini tutmak, her düşüşünde seni kaldırmak, her başarını seninle kutlamak istiyor. Sana güvenli bir liman olmak, hayatını seninle paylaşmak, her anını anlamla doldurmak istiyor. Bu kişi için sen sadece sevilen biri değil, birlikte bir ömür hayali kurulan, sonsuzluğu hak eden bir eşsin. Melekler, gerçek aşkın iki ruh arasında akan uyumlu bir melodi olduğunu fısıldar. Bu kişiyle aranda olan bağ sadece bir tutku değil, aynı zamanda derin bir anlayışla örülmüş, her kahkahanın, her gözyaşının paylaşıldığı kutsal bir yakınlıktır. Onun hayali büyük değil, sadece seninle geçirilen sade ama anlamlı anlarla dolu bir hayat. Birlikte izlenen gün batımı, birlikte pişirilen bir yemek ama en önemlisi yan yana olmanın verdiği o sessiz huzur. Şimdi kalbini açma zamanı. Bu sevgiyi bastırma. Melekler bu duygunun ilahi bir armağan olduğunu söylüyor. Onun hayatındaki varlığı senin de hak ettiğin değerin bir yansımasıdır. Bu sevgi içten, dürüst ve sonsuza dek sürecek kadar sağlamdır. Her adımında yanında olan bu kişi seni yalnızca sevmiyor, aynı zamanda başarılarınla titreşiyor, hüzünlerinde sessizce yanında duruyor. Melekler bu bağlantıyı koruyor, sizleri bir araya getiriyor ve birlikte yazacağınız hikayeyi kutsuyor. Bu kişi hayatında zaten var olabilir. Belki farkında bile olmadan çoktan kalbine yerleşti. Ama melekler diyor ki bu sadece sıradan bir bağ değil. Bu kaderin bir parçası. Yollarınız daha siz doğmadan önce yıldızlara yazılmış.
Bu kişi sadece seni sevmek için değil, ruhunu tamamlamak ve seninle birlikte dönüşmek için gönderildi. Aranızdaki bağ sadece iki kalbin birleşmesi değil, aynı zamanda evrenin yazdığı birliğin kutlu sembolüdür. Bu kişi seninle birlikte derin bir ruhsal yolculuğa çıkmak istiyor. Kalpleri birbirine sıkıca kenetleyen bu sevgi, anlayışla, hassasiyetle, kutsal bir zarafetle sarılmış durumda. Ve melekler bu aşkın geleceğini güvence altına alıyor. Bu kişi fırtınalar çıksa da yanında olacak. Her zorlukla birlikte daha da güçleneceksiniz. Çünkü bu sevgi sıradan değil, ilahi olanın dokunduğu bir bütünlük. Bu aşk sıcak ve sarmalayıcı bir kucaklama gibi. Yoğun ama şefkatli, güçlü ama yumuşak. Bu kişi artık romantik bir bağlantının ötesine geçmek, birlikte bir yaşam inşa etmek ve her adımı kutsanmış bir uyumla paylaşmak istiyor. Melekler der ki, paylaştığınız sevgi sadece bir duygu değil, aynı zamanda bir korunma alanı. Her fırtınada sığınacağınız, her mutlulukta yankı bulacağınız bir yer olacak. Bu sevgi sizi dönüştürecek bir yolculuğa davettir. Sadece bir adım ve her şey başlayacak. Birlikte büyüyecek, birlikte yükselecek ve sonunda her zaman hayalini kurduğunuz o huzurlu mutluluğu birlikte yaratacaksınız. Ve şimdi meleklerin krallığı sana fısıldıyor. Bu kişi sadece bir sevgili değil. O, kutsal bir aşkın cennetle temasa geçmiş bir ruhun yansımasıdır. Hayatına giren bu varlık seni yalnızca sevmez, seni aydınlatır. Melekleriniz bugün aranızda akan sevginin sadece bir bağ değil, bir efsane olduğunu fısıldıyor. Göz göze geldiğiniz her an sanki evren kısa bir süreliğine nefes alıyor. Paylaştığınız her nefes bir masalın yeni satırı gibi gerçekliği aşan bir romantizmin kıyısındasınız. Sizi seven kişi seninle birlikte kalbinin derinliklerine dalmak, tutkuların ve sadakatin okyanusunda birlikte kaybolmak istiyor. Kalbinin ufkunda bir mutluluk haritası var. Seninle paylaşmak istediği bir harita. O, gerçek ve derin bir aşka yelken açmaya hazır. Meleklerin bu kalpte sakladığı şey geçici duygular değil. Bu, yıldızlara yazılmış bir sevginin yankısı. Her bakış, her söz onun içinde sonsuz bir sevgi yemini gibi yankılanıyor. Bu aşk sıradan ilişkilerin ötesinde. Bu, soğuk ve karanlık geceleri bile aydınlatabilecek kadar güçlü, kalplerinizde yanan kutsal bir ateş. Ve bil ki ne kadar fırtına olursa olsun bu bağ bir sığınaktır. Sizi ayakta tutan, birbirinize sımsıkı kenetleyen bir ilahi çapa gibi. Bu sevgi, engeller karşısında dağılmayan, aksine daha da derinleşen bir bağ. Şimdi meleklerin sizi çağırdığı büyülü bir yolculuk başlıyor. Gülüşlerinizle ısınan, sarılmalarla güçlenen, yıldızların altında geçirilen anılarla kutsanan bir yol bu. Her adımı sevgiyle dokunmuş bir mucize gibi.
Bu sadece bir aşk değil, bu bir lütuf. Hayallerin ete kemiğe büründüğü, kalplerin tek bir ritimde attığı bir hikayenin ilk sayfalarındasınız. Bu, gerçek aşkın çiçek açtığı an. Paylaşılan her zaman bir sadakat ve sevgi başyapıtına dönüşüyor. Ve tüm bunlar koruyucu meleklerin yumuşacık kanatları altında şekilleniyor. Romantik bir senaryo yazılıyor şimdi. Kalbinin derinliklerinde yaşayan o kişi, sanki tutkunun kokusuyla var olan bir hayal gibi. Her nefesiniz onun sıcaklığıyla bütünleşiyor ve melekler sana bu aşkın sırrını fısıldıyor. Bu sadece ruhların buluşması değil. Bu evrenin kalbinden doğan bir aşk hikayesi. Bu sevgi gökyüzünde yanan yıldızların çizdiği bir kaderin ilmek ilmek örülmüş hali. Kalplerinizin birbirini pusula gibi bulduğu bir sevgi dansı bu. Ay ışığında yazılan, her anıyla sonsuzluğa adım adım yürüyen bir aşk. Ve şimdi yeni bir yörüngeye giriyorsunuz. Burada tutkuyu yeniden keşfedecek, boş sayfaları birlikte sevgiyle dolduracaksınız. Kalplerinizin taşıdığı en canlı ve en saf renklerle. Melekler bu bağı kutsuyor. Paylaştığınız her an bir tutku senfonisine dönüşüyor. En zor hayallerin bile gerçeğe dönüştüğü, kalplerin tek bir titreşimle birleştiği yüce bir aşk başlıyor. Bu bir başlangıç değil sadece. Bu, ilahi olanın dokunuşuyla şekillenen sonsuz bir sevgi yolculuğu. Ve şimdi sihrin başladığı andasınız. Aşk size rehberlik etmek istiyor. Bu büyülü bağ iki ruhu sadece sevmekle kalmıyor, birbirine ortak ediyor. Hem sevinçte hem mücadelede. Melekleriniz ilan ediyor. Bu sevgi bir tesadüf değil. Bu, sizi yaşamın fırtınaları içinde ayakta tutacak bir kale gibi. Her zorluğu aşabilecek, her yarayı iyileştirecek kadar sağlam. Çünkü bu aşk gökyüzünden gelen bir armağandır ve bu bağ sadece bugünü değil, yarını da aydınlatacak. Her gününüzü neşeyle, ışıkla ve sonsuz bir incelikle dolduracak. Bu, size ilham veren, sizi tamamlayan, yolda kaybolduğunuzda yolunuzu gösteren bir aşk. Kalbinize düşen bu sevgi tükenmeyen bir kaynak olacak. Bu çekim gücü size hayatın en tatlı melodilerini fısıldayacak. Ve siz bu tutkuya kendinizi bıraktığınızda aşkın sıcacık kolları sizi saracak. Şimdi melekleriniz diyor ki, bu mutluluğa atılan ilk adım. Bu ilahi bir aşka teslim olma zamanı. Kalbinizde taşıdığınız her arzunun, her umudun yankı bulduğu an. Eğer bu mesaj sana derinden dokunduysa, bu sevgiye ve meleklerin rehberliğine inanıyorsan, yorumlarda alıyorum yaz. Bu kelimeyle birlikte tüm kalbinle ilahi bir bağlantının kapısını aralamış olacaksın. Çünkü sen böyle saf bir sevgiyi hak ediyorsun.